Google'ın yeni süper bilgisayarı, imkansız soruyu beş dakikada çözdü. Google tarafından geliştirilen yeni nesil kuantum bilgisayar, imkansız denilen soruyu beş dakikada çözdü. İşte detaylar. Teknoloji devi Google, Willow adını verdiği yeni kuantum çipine sahip süper bilgisayarı teknoloji dünyasında çığır açan bir başarıya imza attı. Google'ın açıklamasına göre Willow, beş dakikadan kısa bir sürede günümüzün en güçlü süper bilgisayarlarının tam on septilyon yıl boyunca çözemeyeceği bir problemi çözmeyi başardı. Google e kuantum bilgisayarlar geleceğimizi değiştirecek. Teknoloji devinin yeni kuantum çipi Willow, o kadar karmaşık bir hesaplama problemini çözmeyi başardı ki, günümüzün en iyi süper bilgisayarlarının bunu çözmesi tahminen on septilyon yıl sürecekti. Bu süre, bilindiği kadarıyla tüm evrenin oluşum süresinden bile daha fazla.